Ne yapıyorsun ya? Allah cezanı vermesin Taner. Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bu challenge'ın adını açıkçası koyamadım. Meyve sebze challenge ama konunun önüne geçen bir ceza var. Olaydan daha öncesine geçiyor arkadaşlar. Çünkü salonun ortasında biz burada havuz var gördüğünüz gibi. Taner'le ikimiz havuzun içine gireceğiz. Sebze mi meyve mi challenge oynayacağız. Bilemeyenin kafasından aşağı su hazırladık arkadaşlar. Bu suyu bir tas kafadan aşağı dökme cezalı olacak. Ama tek bir tas değil, her bilemediğimizde defalarca tas tas sular dökülecek. O yüzden bu challenge'ın adını henüz koyamadım. Sanırım şöyle bir isim koyabilirim. Salonun ortasında duş alma cezalı meyve sebze challenge olabilir bu challenge'ın adını. Bilmiyorum artık, attığım başlığa bakarsınız. Eğer ki düşündüğümden farklı bir şey bulursam onu da yazabilirim. Şimdi konuyu anlatmama gerek yok herhalde. Ben bence buraya Taner'i çağırayım ve hemen biz olayın içine dalalım arkadaşlar. bir, iki, üç. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Ya. Hadi bakalım başla.
Ben başlıyorum önce.
Koy sen içine bir tane, ben bakmıyorum.
Bakma.
Döndüm arkamı. Açıyorum.
Meyve mi sebze mi?
Sebze.
Sebze, tamam.
Açıyorum.
Aç.
Oo, atlattım. Birinci turu atlattım. Kuru bir şekilde atlattım arkadaşlar. Dön arkanı. Sebze mi meyve mi?
Meyve.
Açıyorum. Sebze!
Oo.
<laughs> İlk duşun geliyor Taner. İlk duşun geliyor.
Ey, soğuk musun?
Şunu kaldıralım. Bütün arkadaşlarımız görsün salonun ortasında nasıl duş alınırmış arkadaşlar. Hemen gösteriyorum. Su, aa! Biz suyu niye sıcak ayarlamadık?
Soğuk mu yaptın?
Soğuk yaptım.
Allah seni ya.
Neyse hava sıcak zaten. Donmayız umarım. Hadi bakalım. Geliyor Taner.
Çok dökme bari.
Ay ben çıkayım buradan, hemen ıslanmak istemiyorum. Çıkayım ben buradan. Geliyor. Hazır mısın?
Hazırım.
Ee, ay. Dur biraz şöyle kafanı kaldır.
Çok döktün.
Ortaya gel biraz. Gel ortaya. Aç şurayı aç. Aç şunu.
Neyi açayım?
Çıkar şunu. Heh. Şöyle biraz içeri içeri. Biraz da şöyle. Oh. İyi misin?
İyiyim iyiyim biraz.
İyi hadi güzel. Ben nasıl geleceğim oraya ya?
Esas sen kendini düşün, ben kurtarırım.
Ben kendimi düşüneyim aynen. Havlun orada.
Evet. Meyve mi sebze mi?
Ee, sebze diyorum yine.
Hey, bilemedi.
Ya kavun, inanmıyorum.
Meyve, kavun.
İlk suyum geliyor arkadaşlar.
Evet, getir.
Eyvah. Dur bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Alayım. Güzelim saçlar nasıl ıslanıyor arkadaşlar bakın.
Ay arkadaşlar saçlarım. Hadi hazırım.
Hazır mısın?
Bir dakika. Ay bir dakika.
Dakika ne?
Çok soğuk değil mi? Dur bir saniye.
İdare alışıyorsun yani.
Ya ay ben alışamam. Bir saniye. Ay!
Saçlar gidiyor.
Aa! Aa! Dur be. Aa, nefesim kesildi.
Nefes alan kesildi.
Saçlarım. Ay, ay yavaş.
Aferin sana.
Yüzüme niye getirmediniz? Aa, sırtım, sırtım. <laughs> Bu ne ya?
Senin saçların var ya, direkt saçlarına gitti.
Ne yaptın öyle kek, kekilli gibi ne yaptın ya öyle?
Hadi hadi sıra bende.
Ay, sıçana döndüm.
Hadi sıra bende.
İyi hadi.
Koy bakalım.
Ay, ay sırtım buz gibi oldu.
Çabuk ol çabuk.
Dön dön, arkanı dön.
Ha ben
Dönebilirsin.
döndüm.
Hadi bakalım, sebze mi meyve mi?
Sebze.
Aç. Puh, sebze.
Sebze bildim arkadaşlar.
<laughs> Ya olamaz ya.
Dereotu koymuş.
İyi hadi bakalım. Ay ben bu suyu niye bu kadar soğuk doldurdum?
Hadi dön arkanı dön.
Döndüm. Ee, meyve diyorum.
Bildi ya.
Hadi ya, oley be, yırttım ya.
Hadi ben de.
Hadi dön.
Bakmıyorum.
Tamam. Dön bakalım, sebze mi meyve mi?
Sebze.
Açıyoruz ve meyve. <laughs> Meyve gel.
Tahmin etmeliydim ya.
Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Ses gelmişti haşır huşur.
Neren?
Tamam dök dök.
Gel gel gel.
Üşüdüm.
Bir anda dökeyim de don. Don don. Oo, oo. Gayet iyi görünüyorsun. Maşallah maşallah.
Ben biraz dayanıklıyım.
Sen dayanıklısın da ben hiç dayanıklı değilim soğuğa. Direkt kulaklarım ağrır.
Sıra kimde?
Ben onu hiç düşünmedim. Yüzünü sil bende. Ee,
Em. <laughs>
e, meyve hissediyorum ya. Meyve meyve.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Oley! Avokado. Tamam. Dön dön dön.
Döndüm.
Ben ne yapıyorum ya? Ben niye döndüm?
Ben döndüm.
Ha ben <laughs> ben de döndüm. <laughs> Dur dur. Ben koyacağım aynen.
Korkudan.
Korkudan karıştırdım. Sebze mi meyve mi?
Sebze.
Aç. Puh! O da sebze.
Oo. Yırttık brokoli.
Ay benim sırtım iyice dondu bekledikçe.
Hadi hadi.
Hadi hızlı ol, hasta olacağız.
Tamam. Hadi.
Hadi.
Dön.
Meyve.
Hey bilemedim.
Bilemedim mi? Ay salatalık.
Salatalık.
Eyvah eyvah yandım. Yandım, su geliyor. Oo.
Su.
Dur bir saniye bir saniye. Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Videomuz durmuş, bana su döktü. Ondan sonra arkasından tekrardan su döktü.
He.
Video çalışıyor zannettik. Meğer onda da durmuş. Ve ben şu an üç tas su yemiş oldum. Ve hala siz görmediğiniz için bir tas daha yiyeceğim. Böyle bir şanssızlık var mı ya?
O,
Durduk yere buz gibi sular geliyor bana. Ama bunun acısını çıkartırım. Dök.
o da senin kaderin.
Dök. Oo, au.
<laughs> Çok zevkli dökmesi arkadaşlar.
İnanmıyorum.
Hadi sıra sende.
Alıştım ama suyu üst üste yiyince çok donmadım. Alıştım şimdi.
Alıştın değil mi?
Evet.
Hadi biraz da bana dök, ben de üşüdüm.
Dur bir saniye ya.
Bir.
Şuna bakın. Ay. Hadi dön arkanı, ben şimdi sana sorarım. Bunun acısını almaz mıyım ben şimdi senden?
Tamam.
Tamam mı?
Dönebilirsin. Sebze mi meyve mi? Aha saçıma takıldı, dur.
Sebze.
Sebze mi meyve mi?
Sebze. Sebze.
Puh, aç.
Püh.
Allah'ım ya <laughs> ya.
Maydanoz.
İnanmıyorum ya. Gitti.
Sebze mi meyve mi?
Meyve.
Püh bildi.
Oley be. Yuhu. Durduk yere iki tane şey bilemedim. Beş tas su yedim arkadaşlar ya.
Tamam döndüm.
Sıçana, sıçana döndüm. Ne yap? Ben niye dönüyorum ya? Benim gene gitti kafa.
Ben döndüm. <laughs>
Tamam <laughs> sen döndün. Sıra bende şimdi. Bakmıyorsun değil mi?
Bakmıyorum ben, bakmıyorum.
Videoda baktığını görürsen vallahi acısı sonrasında çıkar. Dön. Sebze, meyve mi?
Meyve.
Aç.
Meyve.
Puh ya, puh. Böyle bir şey olamaz ya.
İyi bildim arkadaşlar bu sefer.
Kupkuru çıkacaksın herhalde buradan.
Yok bayağı aslandım ya.
Sırtım dondu. Hadi.
Hadi sıra sende.
Ne yapıyorum ben?
Arkanı dönüyorsun.
<laughs> Benim kafa.
Şaşırdı suyu yiyince.
Gerçekten <laughs> suyu yiyince beynim sulandı benim. Beynime, beynime kadar <laughs> aktı sular.
Beyni de aktı.
Kafa çalışmıyor şu an.
Haydi.
Ne yapıyordum?
Arkanı döneceğim, ben de konuşacağım.
Ha ben arkamı dönüyorum.
Hı hı.
Tamam hadi. Sebze.
Bildi.
Oley be.
Aa, havada kaptı.
Yuhu.
Hadi.
Hadi dön. Bu sefer kafam çalıştı, ben koyuyorum. Dön. Sebze mi meyve mi?
Meyve.
Bilemedin. Aç. Gel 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 gel.
Ee, gerçekten bibermiş.
Gel canım gel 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 gel. Keşke biraz da içine buz atsaydım suyun. Senin taslarına. Gel o. Oh, aman ne güzel oldu. Ay iyi misin?
Ey, iyiyim iyiyim, ne yapayım, mecbur iyiyiz.
İyi, harika. <laughs>
Hoş, şuraya bak.
Salonun ortasında duşumuzu da aldık. Çok güzel, tertemiz yatacağız.
Dön dön.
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 Sanki bir sebze sesi duydum arkadaşlar.
Ne sebze sesi?
Öyle bir hışırtı geldi. Sebze diyorum.
Sebze.
İşte kafa çalışıyor. Kafa çalışıyor, gördünüz. Beynimdeki sular aktı gitti. Çalışmaya başladı.
Ama bana iyi bir tüyo verdi.
Aa, ben çok sessiz çalışmam lazım artık. Dön, iyice dön.
Tamam bakmıyorum.
Gıkımı çıkarmayacağım.
Gık.
Gıkımı çıkarmayacağım, bilemesin. Dön.
Meyve.
Puh. Bildi ya, inanmıyorum ya.
Anlamasın. Dön.
Sebze.
Bildi.
Oley ya. Harikayım. Dön dön. Dön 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 dön. Sevdin mi bu oyunu?
Sevdim sevdim.
Ben gerçekten eğleniyorum şu an. Güzel oldu. Oh. Dönebilirsin. Sebze mi meyve mi?
Sebze.
Aç gör. Ben döneyim şöyle. Tasımı <laughs> hazırlayayım.
Allah! Erik çıktı ya.
Tasımı hazırlayayım. Oo, gel bakayım. Gel gel gel. Ah canım canım. Oo. Mis. İyi misin?
Alıştım artık. İyi.
Sen hiç dökmeyi bilmiyorsun. Sırtıma döküp duruyorsun. Bak ben vicdanlıyım. Yüzüne döküyorum.
İyi bu. İyi. Aferin sana.
Sen de dök benim yüzüme. Sırtıma niye dolduruyorsun?
Hadi dön dön. Dön.
Döndüm.
Tamam.
Meyve.
Nereden anladın?
Meyve mi? Ne bileyim, ne anlaması, aklım tuttu işte.
Hışır hışır etti.
Harika. Ne hışır hışır etti.
Poşeti salladım.
Ee, işte sen uyanıklığın, sen tilkiysen ben de kuyruğuyum.
Ha iyi tamam hadi.
Anladım özellikle salladığını.
İyi hadi bakalım.
Ben niye döndüm yine? Ben, <laughs> ben yine döndüm.
Ben de bekliyorum iki saattir.
<laughs> Tamam. Dönebilirsin.
Sebze.
Tuh. Al sana sebze.
Bildin mi?
Bildin.
Oh bildim ya.
Sebze arkadaşlar. Hadi.
Dön.
Tamam mı?
Bir dakika. Tamam.
Bu sefer sebze. Az öncekinde şimdi dedik ya ben salladığını anladım diye.
Tuttu biliyor ya.
Özellikle sallıyor ki tersini anla, yapar bu sefer diye. Ama düzünü yaptığını bu sefer yine anladım. Tilki kuyruk. Kuyruk tilki.
Al.
Evet. Yine bildim arkadaşlarım. Marul beni kurtardı. Çok da severim. Dön.
Hadi tilki efendi.
Ben niye döndüm ya? Dön ya. Dön dön. Ben koyacaktım değil mi?
Evet evet.
Benim yine gitmiş şarteller. Hı. Dönebilirsin.
Sebze.
Aç kendim, ben yoruldum. Üf.
Evet sebze var.
He, sebze.
Patlıcan.
İyi bildin, aferin. Dön.
Sen döneceksin.
Yine mi ben dönüyorum? Ha?
Evet evet.
Ee, sebze.
Aç bakalım.
Yuh! Yuh!
Kocaman karpuz.
Karpuzu koymuş ya.
Nasıl kandırdım seni bu sefer.
İnanmıyorum ya.
Gel bakalım.
Gidiyorum.
Geliyor.
Ay.
Nasıl, beğendin mi?
Hmm.
Çok güzel değil mi? Alıştın mı?
Pisliksin ya.
Ne pisi? <laughs> Su.
Ay, komple yüzüme doldurdum bu sefer de. O kadar mı dedim ben sana?
Ee, yüzüme dök demedi mi?
Ay dön. Ben sana sorarım ama şimdi.
Hadi sor bakalım.
Dön dön.
Sebze.
Daha koymadan sebze diyorsun. Sebze mi? Ben ne koydum ya?
Dön dedin sebze.
Onu da bilmiyorum. Ay ben gittim iyice. Aç bakayım ne koydum. Puh! Sebze koymuşum ya.
Kabak.
İnanmıyorum.
Dön.
Ya kim kazanıyor şu ana kadar? En çok tası kim yedi?
Vallahi eşit gidiyoruz herhalde. Sen bir tık fazla herhalde.
Lina anneciğim, en çok kim su döktü?
Ee, en çok sen döktün anneciğim.
Öyle mi? Arkadaşlar biz takip edemedik. Vallahi ben sayamadım. Siz yorumlara yazın. Şu ana kadar kim kazandı?
Anne, e, babam kazanıyor bence.
Öyle mi diyorsun? Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar yüz bin abone olmamıza da çok az kaldı. Bize destek olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Şimdiden öpüyorum sizi. Hadi devam edelim.
Devam edelim.
Başlayın.
Tamam mı?
Tamam.
Ee, ay burası göl olmuş.
<laughs>
<laughs> Sesleri duyuyor musunuz?
Allah'tan hava sıcak.
Evet, Allah'tan yani. Sebze mi meyve mi? Sebze mi meyve mi?
Sebze mi meyve mi? Sebze mi meyve mi?
Sebze mi meyve mi meyve.
Aç bakalım.
Sebze geldi yine. Yine sebze geldi.
Mantar.
Yine sebze geldi.
Mantar.
Uf, dök.
Sana bir tas daha.
Dök. Ay, hazırım.
Hazır mısın?
Au.
Oo. Nefes aldırmadım bu sefer.
Maya.
<laughs> İnanmıyorum sana.
Bence bu kadar yeter herhalde ıslandığımız.
Oy.
Ay, niye komple yüzüme döküyorsun onu anlamıyorum.
Nefes alma diye.
Sırtıma dökme, biraz da kafama ortala yüzüme de gelsin diyorum. Bu sefer de komple yüzüme dökmeye başladı.
Ha, olabilir. Bence bu kadar yeter herhalde.
Evet. Ne yeter? Benim daha var.
Islandığımız.
Hayır, benim daha var. Dönebilirsin.
Döndüm.
Aç. Ne?
Sebze.
Aç.
Açayım. Oo.
Meyve canım. Meyve.
Bu sefer bilemedim, portakal.
Gel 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 gel. Hazır mısın?
Islan, ıslan artık deli gönül.
Hazır mısın? Ay kıyamam kıyamam kıyamam. Ama bu maalesef benim Taner'e döktüğüm son su olacak. Çünkü benim meyvem sebzem bitti. Senin var mı?
Bir tane kaldı.
Al sana o zaman. Oh. Hadi bakalım.
Şınav çek.
Şimdi bana geliyor sıra.
Uçt.
Hadi bakalım. Ah, son elim arkadaşlar. Onu da sebzeyi çok seviyorum. Meyveyi de çok severim ama ben yine de sebzeden kullanıyorum. Yeşil soğan vardı evde. Yeşil soğan <laughs> çıkmadı. Kafamı çalıştırdım. Ne? Yeşil soğan yok mu?
Aç bak.
Yeşil soğan?
Aç bak.
Nasıl ya? Aa, yeşil soğanım çıkmadı.
Ananas.
Ananas. İnanmıyorum.
Göster arkadaşlara da.
Da göstereyim. De söyledik. Onlar bana güvenmiyor mu sanki?
Ne?
Ananas arkadaşlar. Tüh.
Dur dökeyim ya, biraz su
Dök neyse, son tasım artık, yapacak bir şey yok.
su uzak kalmış. Hadi.
Arkadaşlar son tası. Oradan da bir hoşça kal yaparız artık size. Dök bakalım Taner. Son tasımı biraz eğlenceli dökmeni istiyorum. <laughs> Hadi bakalım.
Tamam, yavaş yavaş dökeceğim.
Hadi yavaş yavaş bekliyorum. Ay arkadaşlar geliyor soğuk sular. Hadi dök.
Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam.
Ne yapıyorsun ya? Allah cezanı vermesin Taner.
Kovayla döktüm.
Biz tas olarak anlaşmadık mı Taner? Bu ne ya?
Bu sefer de kova olsun hadi.
Ha, dondum dondum.
<laughs> Ya böyle şaka yapılır.
Ah, İntikamlarını alıyorsun değil mi?
Gördün mü? Evet, yavaş yavaş intikamımı alıyorum.
Aşk olsun sana ama dondum. Neyse ki soğuk su vücudu diri tutarmış, sağlıklı aslında.
Üşüdün mü?
O yüzden çok kızmayacağım sana. Severim ben soğuk suyu.
Neyse arkadaşlar.
Denize gidemiyoruz, burada deniz havası yaşayalım bari değil mi? <laughs> Koronavirüsten bir yere...
Evde havuz.
<laughs> Koronavirüsten bir yere çıkacağımız yok. Ben de şöyle bir tatil havası yaşadım. <laughs> Küçük çaplı da olsa arkadaşlar. Gel artık bir hoşça kal diyelim o zaman.
Hadi bay bay arkadaşlar. Hepinize iyi bakın.
Hepinize iyi bakın, evet.
<laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
<laughs> Arka... <laughs> Dur bir saniye, sıçan gibi bir kapanış oldu arkadaşlar, kusura bakmayın bunun için. Ama video işte, biz eğleniyoruz, sizi de eğlendirmeye çalışıyoruz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve videolarımızdan anında haberdar olmak için şu aşağıda görünen zil işareti var ya, o zile de basmayı unutmayın. Bu arada bizi Instagram'dan da takip etmek isteyen arkadaşlarımız için açıklama kısmına Instagram hesabımızın linkini bırakıyorum. O linki tıklayarak bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. O görünen de Lina'nın eliydi, size de bay bay diyor. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Hoşçakalın. Oo, ben de artık girebilirim.
Hayır hayır, giremezsin.
Neden?
Giremezsin.